Nereden bilsin evreni? Sadece evlenmek istedi. Soruyu sorduğu anda bıraktı dünya dönmeyi. Dön dünya durdurak bilmeden, dön dünya dön durak bilmeden, dön dünya durdurak bilmeden, dön dünya dön durak bilmeden. Nasıl oldu dünya durdu? Ah gerçekten doğru mu? İşte seçilmiş kişi çözecek mi bu işi? Dön dünya durdurak bilmeden, dön dünya dön durak bilmeden, dön dünya durdurak bilmeden, dön dünya dön durak bilmeden.
Merhaba Ceren'cim, hoş geldin.
Hoş buldum.
Bekleme, gir içeri. Malum akşam olmak üzere. Bir şey ister misin?
Yok, çok sağ olun.
Konuştun mu Harun'la?
Vallahi konuştum ama garipti biraz. Pek verimli olmadı. Yani görüşmemiş sayabiliriz.
Önemli değil. Biraz daha zamanı var gibi görünüyor. Su akar, yolunu bulur Ceren'cim. Üzülme.
Emre'yi bilir misiniz? Toplantıya gelmişti. Ne zamandır görmüyorum da.
Konumuz o olmasa gerek. Şimdiye kadar mevzuyu kapişlemişsindir diye düşünüyorum.
Evet. İlgili evrakları çek ettim. İlk görevin hazır gibi duruyor.
Gerçekten mi?
Hayır. O çekten değil. Germene gerek yok. Evet kardeş. Bu kutsal davada ilk görevin denize inip dalgaların kısa aralıklarla en az 4 kez ıslattığı 4 tane taş bulmak.
Taş mı? Ne işe yarayacak ki o?
Nelerin ne zaman ne için ne işe yarayacağını bilemeyiz. Dön Durak operasyonunun bir parçası bu sonuçta. Eğer tüm zorluklara rağmen o 4 taşı bulursan sana çok özel açıklamalarda bulunacağız. Zira öncesinde bir hak ediş gerekiyor.
Hak ediş. Nasıl bir şey? Sen gerçek diye ayırdın ya, ben de hak ediş diye ayırdım. <laughs> Tamam. Özel açıklamalar hak etmek için o dört taşı bulacağım. Ama akşam olduğunu nereden bileceğim?
Saatin yok mu? Telefona ne dersin? Güzel.
İçeri mi geçsem?
Hoş geldin, hoş geldin. Hadi gel içeri de iyileştir şu kızı.
Çok isterdim ama doktor değilim maalesef.
Her kalbin doktoru başkadır.
Baba? Baba? Babacığım. Baba? Babam yok. Celil, kardeşim.
Efendim canım kardeşim.
Babam yok ortada. Daha yeni popüler olmuştu adam. Kesin kaçırdı.
Olabilir kardeşim. Normal şeyler bunlar. Hangimiz kaçırılmıyoruz ya da kaçırılıyoruz ki zaman zaman.
Celil, kardeşim. Bu ne hal? Kendine gel.
Aşk diyorlar bunun adına. Bir hanımefendi çaldı gönlü kapıma.
Saat de geç oldu. <clears throat> Ben bir lavaboya girip de gideyim.
İyi de gazını almadın ki kızdan.
Onun gaz biraz fazla birikmiş. O gazı alacak kadar ileri gidemem.
Oha! Beste çocuk resmen sana küfür etti. Kendine gel artık. <laughs> İşte benim arkadaşım ya. İşte bu ya. <laughs> İşte ya, işte sonunda kendine geldi. Sus, sus, konuşma. Konuşma, konuşma. Harika işte bak bu gülsün ya. <laughs>
Arkadaş nerede?
<laughs> Uykusu gelmiş.
<clears throat> Çok iyi. <clears throat> Neyse sonra tekrar görüşürüz.
Ay olur olur tatlım. Şey çıkarken kapıyı da kapat.
Bay bay.
Hakkı amca Zülfü emmiyi gördün mü?
Derdin ne senin? He?
Babamı kaybettim.
Geliyorum. Evet.
Babamı kaybettim. Babamı gördün mü?
Birileri her gün bir şeyini kaybediyor. Bak 14 yıldır kendi karımı arıyorum. Kendi karımı, yekpare kaşlı karımı kayıp. Yani herkesin derdi var ayrı. Senin de her gün bir derdin olur be kardeşim. Her gün bir derdin var. Ya bak hayır dinle. 14 senedir aynı sesle uğraşıp duruyorum. Çıkan sese bak. Senden önce babandan herkesten önce yaşlandım. Bilhassa senden. Beni yaşlandırdınız. Gitmediğim doktor kalmadı. Kulak burun boğazcısından ciğercisine kadar. Artık öterazi yaptıracağım, indir elini. Bir şeyleri dinle ondan sonra cevap ver. Hayırdır ne bakıp duruyorsun öyle havalı suratına? Dahası ne? Kendisini arıyorum. Olmayan köpeğimi gezdiriyorum. Tasması senin cebinde mi? Sen bana soruyor musun bir derdin var mı diye? Ha? Bak. Bundan sonra yalnızsın biliyor musun? Git kendi derdine kendin mukayyet ol. Anladın mı beni? Bana da bir şeyler sorma.
Baba. Babacığım. Baba. Baba. Babam yok. Babamı kaçırdılar. Baba. Baba. Babam nerede? Lan babam yok. Babamı kaçırdılar. Baba neredesin? Baba. Babacığım. Baba. Babamı kaçırdılar. Baba. Babam yok. Babamı kaçırdılar. Babamı kaçırdılar. Baba. Lan nereye gittin? Baba. Baba. Babamı kaçırdılar. Babam yok. Babam nerede? Baba. Babamı kaçırdılar. Allah'ım nereye gideyim? Baba. Babamı gördün mü? Babam yok. Ya babamı kaçırdılar. Babam nerede? Nerede babam? Babamı kaçırdılar.